Arkadaşlar hepinize merhaba. Türkiye Portekiz maç öncesi yayınıyla karşınızdayım. Muhtemel 11'leri değerlendireceğim. Nasıl bir maç izleriz? Teknik direktörlerin planları neler? Nasıl oyun gelişebilir? Her şeyi değerlendireceğim. Umarım çok da güzel bir maç olur bizim için. Umarım kazanırız. Gürcistan maçından sonra bu maçı da kazanarak grupta liderliği neredeyse garantileyebiliriz. Beraberlik bile hatta belki liderlik yolunda çok önemli olabilir bizim için. Tabii ki akşam göreceğiz. Birazdan da değerlendireceğim. Galibiyet için mi çıkacağız? Önceliğimiz beraberlik mi olacak? İlk 11'leri ve sistemi görünce daha rahat konuşacağız. Ayrıca bir de son günlerde gündemi meşgul eden Batshuayi olayı var. Batshuayi'nin Galatasaray transferi var. Onu da değerlendireceğim kısaca. Hadi bakalım ilk 11'lere bakalım, devam edelim. Evet arkadaşlar, bu arada Sokrates'ten aldım. Sokrates'in bu sabah yayınından aldım 11'i. Böyle güzel bir şekilde görelim diye. Geçen maça göre ilk 11'de 3 değişiklik görüyorum. Tabii bu kesin 11 değil, muhtemel 11. Daha maça çok var. Yunus'u, Kerem'i ve Zeki'yi görüyorum. Gördüğüm an aslında Montella'nın ne yapmak istediğini anladım. Şimdi Zeki'yi almasının sebebi, çok beğenmesem de açıkçası, defansif olarak güçlü bir oyuncu. Bana göre zaten tek becerisi iyi bir defans yapan, pozisyon bilgisi iyi olan bir oyuncu. Mücadele de eder. Yunus ve Kerem'i değerlendirmiş. Arda ve Kenan yok. Kenan çok top ezdi. Tecrübesiz olduğunu gösterdi yani. Heyecanlıydı. Daha henüz hazır değil yani, onu yavaş yavaş yedekten sürmek daha mantıklı olabilir. Çok doğru olduğunu düşünüyorum. Bir de Arda'yı kesmiş. Ya bana göre Arda her maç oynaması gerekiyor. Ben böyle düşünüyorum. Yani açık ara takımın en yetenekli topçusu olduğu için oynaması gerekiyor. Ama Montella'ya da güvenmek lazım. Bu tarz maçların planlarını iyi yapan bir teknik direktör. Yunus'a da güveniyor eski takımından. Yunus ve Kerem gibi iki tane hızlı kanat oyuncusu, dribbling yeteneği olan kanat oyuncusunu almış. Zeki'yi de Mert Müldür'ün verdiği açıkları vermemesi için. Yani Mert gerçekten çok güzel bir gol attı. Galibiyette de büyük rol oynadı Gürcistan maçında. Ama defansa açık veren bir oyuncu. Gürcistan'da haddinden fazla pozisyon verdik. Yani Gürcistan bu kadar pozisyona girmemeliydi yani. Ki neredeyse zaten maç 2-2 bitecekti. Hatta 1-1 iken 2-1 geriye düşecek pozisyon da verdik. Tamam biz de bulduk ama sonuç olarak çok pozisyon verdik yani. Portekiz bunları affetmez. Portekiz'e bu riske giremezdik ve hemen önlem almış. Bu güzel. Tabii ki tutacak mı tutmayacak mı bunu akşam göreceğiz. Plan şu. Orta sahayı da gördüğünüz gibi Kaan var orta sahada da. Zaten stoperden dönme, defanstan dönme bir oyuncu. Sık sık orta sahada gördük. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi maçlarında, derbilerde gördük sık sık. Bayağı defansif bir oyuncu. Fena değil, ayak tekniği falan da fena değil. Mücadeleci bir oyuncu. Hava toplarında iyi. Hakan biliyorsunuz artık 6 numara oldu. Yani 10 numara başladı kariyerine, 8'e geldi. Şimdi 6 oldu artık. Oyun kurucu bir 6 ama. Ama defansif görevini de yapan bir oyuncu. Pozisyon bilgisi iyi. Oradan oyunda kuran, uzun toplar atan bir oyuncu. Bunun o özelliğini, pasör özelliğini kullanacaktır. Özellikle Kerem ve Yunus'un koşularında, Barış Alper'in koşularında. Ben Barış Alper'in savunma arkasına çok iyi koşular yapacağını düşünüyorum bugün. Karşı karşıya kalma ihtimali yüksek. Yani bu maçta bir pozisyona, belki iki pozisyona girebilir karşı karşıya kalarak. Savunma arkasına yaptığı koşuda. Tabii ki offside'e yakalanmazsa. Portekiz savunması bayağı öne çıkacaktır. Neredeyse orta sahaya kadar gelecektir. Biz kapanacağız diye düşünüyorum ben. Bizim yarı sahamızda oynanır özellikle ilk yarı. Skora göre tabii ki değişebilir bu. Onlar skor aldıktan sonra bir tık daha geri çekilecektir. Kerem ve Yunus hani Oyuncu profili olarak bence doğru oyuncular. Orta sahayı Orkun, Hakan ve Kaan'la tutup geride de hani Zeki defansif oyuncu. Ferdi çıkacaktır. Ferdi çıkarsa Kaan orayı kapatacaktır geriyi zaten. Zeki çıkmayacaktır. Defansif olarak oynayacağız. Ferdi zaten çıksa da çıkmasa da defansif görevlerini de yapan bir oyuncu. Mücadele ediyor. Onun dışında Kerem ve Yunus'la ilgili şöyle. Hani Kerem son dönemde formsuzdu açıkçası. Formasını da kaptırmıştı. Yunus da Championship'te özellikle az forma giydi açıkçası. Yani çok fazla maça çıkamadı. Championship aslında değerli bir lig. Orada düzenli oynasaydı daha çok güvenebilirdim. Ama şöyle de bir durum var. Sonuç olarak oyunculuğuna güveniyor Montella. Adana'dan tanıdığı bir oyuncu, iyi bildiği bir oyuncu. Ondan dolayı güvenmiş ve turnuvalarda böyle tek maçlarda oyuncular tüm mücadelesini verip faydalı olabilir. Zaten bence Yunus'u 90 dakika hiçbir şekilde oynatmayacaktır. Skor ne olursa olsun. Öndeysek yine hızlı başka bir oyuncu alacaktır. Gerideysek muhtemelen Arda'yı alacaktır. Yunus'u mutlaka çıkaracaktır yani. Yunus'un maçı tamamlama ihtimali yok. Ondan bence bir 60 dakikalık iyi bir performans bekliyor. Özellikle de ilk 45 dakika. Kerem de formsuz ama Kerem oyuncu tarzı olarak bence tam bu maça uygun bir oyuncu. Eğer çok top kaybı yapmazsa, akıllı oynarsa, gelen fırsatları iyi değerlendirirse, hani birebir adam eksiltme olarak güzel ceza sahası içine paslar da atan bir oyuncu. Icardi'ye falan çok atıyordu. Barış da zaten anlaşıyor. Yani aynı takımda oynuyorlar zaten. Orada etkili olabilir. Pozisyona da girebilir. Özellikle ilk 45 dakika 0-0'ı tutmaya çalışacak gibi görünüyor oyuna göre. Tabii ki fırsatlar yakalarsak kontrayla gole çıkmak isteyeceğiz ama ilk önceliğimiz skoru korumak. Bu belli. İkinci yarı duruma göre beraberlik cepte oynarız tabii ki her türlü. Yani burada bir puana kimse hayır demez açıkçası. Maç öncesi bir puan versen Montella okey olur. Bence çoğumuz okey oluruz. Ya ben her ne kadar hafif bir biraz heyecanlıyım. Yani bir puana okey olsam mı olmasam mı diye düşünüyorum açıkçası. Böyle güzel bir galibiyet de alabiliriz gibi geliyor. Umarım alırız. Maçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Umarım güzel bir maç olur. Merak da ediyorum nasıl bir taktik savaşı olacak, onu da merak ediyorum. Yani Portekiz'i incelemiyorum 11'ini ama 3 aşağı 5 yukarı hep aynı oynayan bir takım zaten. Ronaldo olacaktır, Leao olacaktır, hücum hattı benzer. Bernardo Silva olacaktır, Bruno Fernandes orta sahada olacaktır. Onların ekstra bir sakatlık olmadığı sürece kadrosu çok belli zaten. Biz ama onlara göre farklı bir kadro çıkıyoruz. Ki zaten normalde de bizim 11'imiz bu turnuvada aslında hiç tam belli değil. Tam bir 11'imiz yok. Çok eksiğimiz var çünkü. Mesela As 11'e gelmiş bir oyuncu artık İsmail yok. İrfan Can yok. Stoperlerden hani Merih iyi durumda değil. Çağlar sakat. Ondan dolayı maç maç bizim değişecektir 11'imiz rakibe göre. Bu turnuva hep böyle olacak. Montella da bunu seven bir teknik direktör aslında. Bunu da iyi yapıyor. Ben güveniyorum Montella'ya. Umarım istediği gibi bir maç olur. Planlar tutar. Oyuncularımız da iyi mücadele eder. Tribün yine iyi olacaktır. Coşkulu olacaktır. O da bizim için bir avantaj. Umarım güzel bir galibiyet alırız. Yani en kötü bir puan alıp son haftaya liderlik maçına çıkarız. Çünkü averaj olarak bir averaj öndeyiz Portekiz'in. Eğer berabere kalırsak son hafta iki takımın da kazanması halinde biz bir farkla bile yensek Çekya'yı, onların iki farkla, hatta belki gol sayısına göre üç farkla yenmesi gerekecek Gürcistan'ı.
Ondan dolayı tabii ki Çekya güçlü bir takım, zayıf değil. Ama bir puan cebimize koyarsak en azından gruptan çıkmayı garantileriz diye düşünüyorum. Şimdi Batshuayi konusu. Batshuayi'nin Galatasaray transferinden bahsetmek istiyorum. İlk videomda bahsetmiştim. Fenerbahçe Batshuayi tutmalı demiştim. Çünkü değerli bir oyuncu. Takımla bütünleşti. 2 senedir güzel gol atıyor. Özellikle geçen sene çok çok skorerdi yani. Çok yüksek yüzdeyle oynadı. Sorumluluk aldı. Takımı sahiplendi. Tutmalıydı. Maalesef tutamadı ve ezeli rakibine gitti. Daha da kötüsü. Ya Batshuayi açısından bakarsak profesyonel oyuncuyum diyecek tabii ki. Daha iyi paraya, belki daha iyi proje sundular. Sorumluluk verdiler. Belki ilk 11 olacağına dair garanti verdiler. Bilemeyiz. Belki sistem değiştiriyor. Yani profesyonel olarak tabii ki gitmesini o açıklayacaktır. Ailem var diyecek. Profesyonel oyuncum diyecek. Daha iyi teklif verdiler diyecek falan filan. Ama ezeli rakibe gitmek her zaman sıkıntıdır. Dünyanın her yerinde. Türkiye'de de hep sıkıntı olmuştur. Özellikle direkt transferler ve özellikle de faydalı oyuncu. Yani mesela bir takıma birini gözden çıkarttıysa öbürüne giderse çok problem olmaz. Mesela Kazım Fenerbahçe'den Galatasaray'a gittiğinde Fenerbahçe'ye gram üzülmedi. Ya da Serdar Aziz Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye geldiğinde Galatasaray üzülmedi. Çünkü gözden çıkarılmıştı bunlar. Ama Batshuayi sevilen bir oyuncu ve faydalı tutulması gereken bir oyuncuyken, taraftarın sevdiği bir oyuncuyken gitti. Kendi bilir. Büyük tepki olacaktır. Yanlış yaptı. Benim için hani aslında Batshuayi'nin gitmesi ben aşırı üzülürdüm. Hafif de üzüldüm ama çok aşırı da üzülmedim. Çünkü yani Galatasaray'a giden bir adam artık ne söyleyelim. Hani oturup bir de pazarlık yapıyorsa yok Galatasaray'a kadar verirseniz Fenerbahçe'de imzalarım falan işlerine girdiyse zaten hiç gerek yok. Ha, yönetim de açıkladı. Yönetime güvenmeliyiz. Yani sonuç olarak daha yeni seçildi. Projeleri var. Yapacağız bu işi diyorlar. Güvenmeliyiz. Daha ilk haftadan tepki koymamalıyız. Onlar da Batshuayi ile biz istesek alırdık. İstemedik dediler. Demek ki başka planları var. Daha iyi planları var. Ama kağıt üstünde rakibimize çok önemli bir oyuncu verdik. Lige alışmış, form tutmuş, kendini geçen sene geliştirmiş, en iyi döneminde olan bir oyuncuyu verdik. Bu eksi gibi görünüyor. Tabii sezon başlayınca göreceğiz nasıl olacağını. Başarılı olur diye düşünüyorum. Bakalım. Transfer dönemi daha yeni başladı. Hatta resmi olarak başlamadı. 2 gün sonra 24'ünde başlayacak. Bu kadar. Yakında bir transferlerle ilgili bir program yapmayı düşünüyorum. Yarına bir de maç sonu gelir. Portekiz-Türkiye maçının. Umarım o da keyifli olur. Hani iyi bir sonuç alırız. Güzel bir program olur. Kendinize çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşürüz.